Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık Sağlık Bakanlığı atamalarına az bir zaman kaldı. Ben de buna dair geçtiğimiz günlerde bir video yüklemiştim. Tahmin olarak Sağlık Bakanlığı atamalarda hangi tarihlerde olabilir ve kaç kişi alınacak, buna dair bilgilerimi sizinle paylaşmıştım. O günden sonrasında bana Instagram üzerinden çok fazla mesaj geldi ve her farklı branştan öğrenci şu mesaj atmıştı. Hocam her bir branşa ait detaylı bir analiz videosu çeker misiniz diye. Ve ben de bunu seve seve kabul etmiştim. Detaylı analiz videoları yüklemeye başlamıştım. Bugün bu videoda sizlere röntgen bölümü, röntgen teknikerleri, kaç kişi alınmış önceki yıllarda ve günümüz atamasında kaç kişi alınabilir, en düşük kaçla kapatabilir, bununla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Öncelikle bu tahminlerimi ya da analizlerimi sizinle paylaşmadan önce geçmiş yıllardaki atama puanlarını ve alım sayılarını sizinle paylaşmak istiyorum ki en azından ben bu tahminleri ya da analizleri neye göre yapıyorum kafanıza biraz daha canlansın diye. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda sizlere iki bin on sekiz yılından itibaren yapılan röntgen atamalarından bahsedeceğim. Peki niye on sekizden itibaren aldım? Çünkü sınava en yakın tarihte olan atamalar bizim için daha gerçekçi sonucu verir. Örneğin ben burada iki bin on altı yılını alsaydım çok gerçekçi sonuç vermeyecekti. Niye? Çünkü aradan sekiz dokuz sene geçmiş olacaktı. O yüzden ben on sekizden itibaren aldım ki biraz daha sonuçlar gerçekçi olsun diye. Zaten iki bin yirmi iki K P S S döneminde yapılan atamalar da bizim en çok dikkat edeceğimiz atama dönemi olacak. Ve o puanlara nazaran biraz daha analizlerimizi yirmi iki K P S S puanına yönelik yapacağız. Şimdi iki bin on sekiz K P S S'den başlayalım. Sevgili arkadaşlar iki bin on sekiz K P S S'de <clears throat> iki bin yirmi beş ataması yapılmış. Bu atamada toplam on yedi bin dokuz yüz doksan bir tane personel alınmış. Atamanın tarihi altı Nisan iki bin yirmi tarihinde yapılmış. Bu on yedi bin dokuz yüz doksan bir tane personelin beş yüz altmış dört tanesi röntgen bölümünden. Ve en düşük yerleşen öğrencinin puanı da seksen bir nokta üçte yerleşmiş. Geldik iki bin yirmi K P S S'ye. iki bin yirmi K P S S'de arkadaşlar iki bin yirmi on dört ataması olmuş. bir yedi Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında yapılan bir atamadır bu. Toplam on iki bin tane personel alınmış. on iki bin tane personelin yüz elli sekiz tanesi tıbbi görüntüleme teknikeri, yani röntgen personelinden alınmış, röntgen teknikeri alınmış ve en düşük giren öğrencinin puanı seksen dokuz nokta iki. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir şekilde kapatmış. Çünkü alım sayısı da düşmüş. Bir öncekinde beş yüz altmış dört iken bunda yüz elli sekize düşmüş. Puan seksen bir nokta üç iken burada seksen dokuz nokta ikiye çıkmış. Gerçekten çok yüksek kapatmış diyebiliriz. Yine sevgili arkadaşlar iki bin yirmi K P S S puanıyla iki bin yirmi iki beş ataması yapılmış. on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde toplam on bin kişi alınmış. Bu on bin kişinin üç yüz elli dört tanesi Yine röntgen teknikerlerine ayrılmış. Ve burada puanlar seksen dörde kadar düşmüş. Bakın şunu söylemek istiyorum. Bir K P S S puanıyla ne kadar çok alım yapılırsa puanlar o kadar düşer. Niye? Şöyle düşünün, iki bin yirmi dört K P S S puanıyla beş yüz kişi aldı diyelim. Zaten ilk atamada ilk beş yüz kişi gidecektir. Sapmayla birlikte diyelim sekiz yüz dokuzuncu kişi de gitti. Sonraki atamalarda dokuz yüzden aşağı inmeye başlayacaktır. Böyle olunca da alım sayısı ne kadar fazla olursa puanlar o kadar düşer. Burada bir ters orantı vardır. O yüzden bu tercih döneminde de alım sayılarının fazla olması bizim için iyi olacaktır. Şimdi tam da alım sayılarına değineceğim. iki bin yirmi iki K P S S arkadaşlar. Niye buradan özellikle vurguladım ve bahsettim? Biliyorsunuz iki bin yirmi iki K P S S ve sonrasında yaşanan gelişmeler atamalar anlamında çok fazla bir değişime yol açmıştı. En basitten Covid yaşamıştık, deprem denilen bir felaketi yaşamıştık gibi gibi derken bu hadiselerden kaynaklı çok ciddi personel açığı oluşmuştu. Bunları da en derinden hisseden bakanlıklardan birisi Sağlık Bakanlığı'ydı. Ve buna bağlı olarak da zaten rekor sayıda bir alım yapıldı. Yaklaşık doksan bine yakın personel alındı. Peki bu doksan bine yakın personel, personel alımından röntgen teknikerleri nasıl etkilendi ona bakalım isterseniz. Arkadaşlar yirmi iki K P S S ile iki bin yirmi iki on bir ataması yapıldı. Bu atamanın tarihi otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihi. Toplam otuz bir bin yüz seksen üç personel alındı. Bunların dört yüz doksan dokuz tanesi röntgen teknikerlerine ayrılmıştı. Ve en düşük giren öğrencinin puanı seksen beş nokta dokuzdu. Bakın yirmi K P S S ile seksen dokuz nokta iki ile açan bölüm burada seksen beş nokta dokuz ile açtı. Niye? Çünkü yüz elli sekiz kişi almıştı onda. Burada ise dört yüz doksan dokuz kişi aldı. Sonrasında iki bin yirmi üç beş ataması oldu. iki bin yirmi üç beş ataması da sevgili arkadaşlar yirmi sekiz Mart'la üç Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasında oldu. Totalde otuz bir bin altı yüz personel alındı. Bunların beş yüz yirmi bir tanesi tıbbi görüntülemeye ayrılmıştı ve puanlar seksen dört nokta yediye düşmüştü. Son olarak da arkadaşlar yirmi iki K P S S ile iki bin yirmi dört beş ataması yapıldı. Bunun alım tarihi dört Mart iki bin yirmi dört ve bu tıbbi görüntüleme teknikerleri için gerçekten avantajlı bir alımdı. Çünkü yirmi yedi bin personel alındı ve bu yirmi yedi bin personelin bin iki yüz tanesi size ayrılmıştı arkadaşlar. Bakın bir öncekine beş yüz yirmi bir, ondan önce dört yüz doksan dokuz, ondan önce üç yüz elli dört. Yani hep üç haneliyken ilk defa bin iki yüzlere çıktı. Bu da bizim için güzeldi. Zaten bu da puanlara yansıdı. seksen bir nokta altıya kadar puanlar düştü. Oldukça makul seviyeye indi. Çünkü az önce de söyledim, yirmi K P S S seksen dokuz nokta iki ile kapatan bölüm iki bin yirmi dört beş atamasına, yani en sonki alımda seksen bir nokta altı ile kapattı. Bu da bizim için olumlu bir gelişmeydi. Peki bizim günümüzdeki puanlar kaça kadar düşebilir? Onunla alakalı biraz da tahminlerimi sizinle paylaşayım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, konuşulan iki tane rakam var. Bu iki rakamı da sizin için ayrı ayrı değerlendireceğim. Hangisi olursa bu aralıkta kapatma ihtimali daha yüksek olacak. Birinci ihtimal arkadaşlar, totalde otuz bin tane personel alınacağı yönünde ve bu otuz bin kişilik alımın da on beş on beş diye ikiye bölüneceği yönünde. İkinci senaryo ise inşallah bu ikinci senaryo gerçekleşir. Totalde altmış bin alım olacağı yönünde ve bu altmış bin alımı otuz otuz diye ikiye bölecekleri yönünde. Ben yine de ikisini de değerlendireyim. Sevgili arkadaşlar, eğer ki otuz bin alım olunursa bunun içinde söylenen rakam yedi ile dokuz bin, yani ortalama sekiz bin tane işçi kadrosu alınacaktır. Bu işçi kadrosunu çıktığımızda geriye kalan yirmi iki bin kişilik personelin de büyük bir çoğunluğunu ebeler ve hemşireler oluşturacaktır. Geriye kalan peki personellerden kaç tane tıbbi görüntüleme teknikeri, yani röntgen teknikeri alınabilir? Arkadaşlar geriye kalandan, yani totaldeki bu otuz bin kişilik alımda benim tahminim yedi yüz elli ile bin üç yüz elli arasındadır. Yani yedi yüz elli kişi en düşük alınacağını düşünüyorum. otuz bin kişilik alımın tamamında en fazla da bin üç yüz elli kişilik alıma kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Peki arkadaşlar sıralamalar kaçta kapatabilir? Yani arkadaşlar eğer ki bin üç yüz elli alınırsa, yani maksimum sayıda tahmin ettiğim gibi alınırsa branş sıralamalarının iki bin ile iki bin yüzlere kadar artma ihtimali muhtemeldir. Ama tabii ki burada alımın tek seferde mi yapılacağı, ikiye mi bölüneceği de önemli. Niye? Çünkü eğer tek seferde alınırsa senin sıralaman şu an diyelim ki bin dört yüz. Senin önünde de üç yüz tane üniversite okuyan olsun. O üç yüz kişi zaten tercih yapamayacaktır. O yüzden sen otomatikman bin dört yüzlerde değil de bin yüzlerden ilerlemiş olacaksın. Ama eğer ki alım ikiye bölünürse ikinci alımda kuvvetle muhtemelen şu an ha, henüz okuyan, halihazırda okuyanlar da mezun olacağı için senin bu sıralamanda da inişler çıkışlar olabilir. O yüzden yine diyorum yedi yüz elli ile bin üç yüz elli kişi arasında bekliyorum. Eğer ki bin üç yüz elli kişi alınırsa da sıralamanın en fazla iki bin ve iki bin yüz arasında oynayacağını düşünüyorum. Ha hocam peki yedi yüz elli kişi alınırsa kaç olur? Arkadaşlar o zaman da sıralamalar dokuz yüz elli ile bin iki yüze kadar gerileme ihtimali vardır. Peki gelelim ikinci senaryo. Totalde altmış bin kişi alınırsa bu altmış bin kişiden kaç tane tıbbi görüntüleme alınır? Arkadaşlar o zaman da benim tahminim dokuz yüz ile bin altı yüz arasında tıbbi görüntüleme teknikeri alınacağını düşünüyorum. Peki bu dokuz yüz ya da bin altı yüz alınırsa sıralamalar kaça kadar gerileyebilir? Arkadaşlar eğer dokuz yüz kişi alınırsa da sıralamaların tahmin olarak bin iki yüz ile bin dört yüz ellilere kadar gerileme ihtimali var. Eğer bin altı yüz kişi alınırsa da iki bin yüz ile iki bin altı yüzüncü kişiye kadar, daha doğrusu hatta iki bin beş yüz elli diyebilirim. iki bin beş yüz ellinci sıralamaya kadar yerleşme ihtimali var. Ama doğru tercihle bu durum söz konusu, haberiniz olsun. Peki hocam nasıl oluyor diyecek Diye soracak olursanız, yani bin altı yüz kişi var, nasıl iki bininci kişi atanabiliyor? Arkadaşlar burada da yine doğru tercih çok çok önemli hale geliyor. Örneğin ben bin beş yüz doksanıncı kişiyimdir. Ama otuz tane tercih listeme gelmeyecek yerleri yazmışımdır. Otomatikman ne olur? Ben atanamam. bin beş yüz doksan birinci kişi doğru yerleri yazar. Puanı benden düşük olsa dahi, sıralaması benden geri olsa dahi o atanır. O yüzden doğru tercih çok çok önemli, haberiniz olsun. Bir diğer nokta arkadaşlar, doğru tercih demişken bana çok fazla mesaj geliyor tercih danışmanlığıyla alakalı. Çünkü beni takip eden arkadaşlar bilir. Çok şükür bugüne kadar tercihini yaptığım hiçbir öğrenci hatalı tercih yapmadık. yüzde yüz başarı oranıyla ilerliyorum. O yüzden de benim tercih kontenjanım çok hızlı bir şekilde doluyor. Sevgili arkadaşlar, beni Instagram'dan mutlaka takip edin. Küçük harfle inanç C ile sekiz yüz seksen sekiz. Oradan takip edin. Niye takip edin diyorum? Çünkü az önce de vurguladığım gibi benim tercih kontenjanım çok hızlı doluyor. Ve ben çok yakın zamanda alımlara başlayacağım. Alımlara başladığımda Instagram üzerinden duyuru yapacağım. Arkadaşlar kontenjan açılmıştır. Tercih danışmanlığı için yazabilirsiniz diye. O duyuruyu gördüğünüzde çok hızlı bir şekilde mesaj atmanız gerekiyor. Çünkü bir önceki tercih döneminde sadece dört dakikada dolmuştu kontenjanım. Sonrasındaki öğrencileri dahil edememiştim. O yüzden mutlaka beni Instagram'dan takip edin. Duyuru yaptığımda da görür görmez dönüş yaparsanız zaten ona göre sizi de listeye dahil edeceğim. Ve sizden arkadaşlar bir diğer ricam da lütfen videoları arkadaşlarınızla önerin. Bu aslında benden ziyade sizin için de önemli. Çünkü az önce ne dedim? Benim puanım iyi bir puandır ama ben hatalı tercih yaparım ve benden sonraki kişi atanır, ben atanamam. Bu ne demek? Aslında biz tercih listesi yaparken sadece kendimizden sorumlu değiliz. Benim önümdeki bir kişi bir yanlış yaptığında o ister istemez beni de etkiliyor. O yüzden aslında senin atanabilmen için senin önündeki arkandaki fark etmez, herkesin tercihini doğru yapması gerekiyor. Bunun için de bu senin bölümün için söylüyorum. Tıbbi görüntülemeden tercih yapacak tüm arkadaşların bilgilenmesi gerekiyor. O yüzden senden ricam bu videoyu bölümündeki arkadaşlara gönder ve en azından herkes doğru tercih yaparsa senin atanma şansın daha da artmış olacak. Umarım videonun katkısı olmuştur. Kafana takılan her şeyi yorumlardan yazabilirsin. Her daim yanındayım. Tüm soruları da cevaplamaya çalışacağım. Kendine iyi bak.